Evet, hepinize selamlar. Bugün Clubkickz'in yolladığı ayakkabıları açacağız. Öncelikle kamera açısı ve tripod falan bunlar için özür dilerim. Taşındım biliyorsunuz veya bilmiyorsunuz artık bilmiyorum ama taşındım ve şu anda yanımda tripodum yok. Ya bir iki video daha böyle gelecek büyük ihtimalle. Daha sonra bu iş çözülecek ama merak etmeyin. Bu videoluk böyle idare edin. Şimdi öncelikle ben şu dikleri göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi on dolar dikleri ile geçti bu ayakkabı. Gümrüğe takıldı, gümrükten gittim aldım. Sıkıntı çıkmadı. Ben ekrana şu anda kaç lira vergi geldiğini, ne kadar sürdüğünü, hangi line ile geldiğini vesaire yazmışımdır. Siz de bunları düşünerek alabilirsiniz zaten. Clubkickz ile uzun süredir çalışıyoruz ve zaten birçok videomuz var onlarla birlikte. Güvenilir yani, aklınızda kuşku olmasın. Yukarı bırakıyorum her detayını Clubkickz ile ilgili. Adreslerini, sitelerini vesaire vesaire ve kat kodunu kullanarak da yirmi dolarlık bir indirim kazanabilirsiniz Clubkicks'ten. Şimdiden videoyu beğenip kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Kafamda çok güzel planlar var dediğim gibi, çok daha güzel videolar gelecek. Zaten bu videonun yayınlandığı hafta birçok video daha gelecek. O zaman yavaştan bu paketi açmaya başlayalım. Şimdi tek elle açmak biraz zor olacak ama şuradan yırtarak başlayacağım. Biraz açmayı başardık. Kutunun içinde başka bir kutu daha var zaten. Klasik Clubkicks'in yolladığı gibi. Bu ayakkabıları bayağıdır bekliyordum bu arada. Ne olduğunu bilmiyorsanız bunlar Maison Mihara Yasuhiro'lar. Melted Converse'ler. Yavaş açılmaya başladı zaten. Çok güzel. Ve evet, şimdi karşımızda başka bir kutu daha var. Kocaman. Şimdi bunu da açacağız. Zaten burada açığı görüyorsunuz. Yanlardan keselim. Zaten gözükmeye başladı kutusu. Ve evet, kutuyu tamamen açtım. Şöyle gördüğünüz gibi Maison Mihara Yasuhiro. Yakından göstereyim kutusunu. Önden baktığınızda kutuda gördüğünüz gibi size'ı, materyalleri falan bir şeyler yazıyor. Burada ayakkabının görünüşü var. Yine Maison Mihara Yasuhiro logosu ve bu kadar. Şimdi kutusunu açacağız. Kutusu çok güzel bu arada. Hoppa, çok güzel. Şimdi dediğim gibi ben zaten bu ayakkabıları istiyordum. Hoşuma da gidiyordu. Baştan açalım. Bu arada bir plastik kokusu var. Ama çok güzel duruyor. Hemen çıkaralım. İlk görünüş olarak bayağı güzel duruyor. Şimdi bunları alıp birazdan inceleyeceğim zaten. Hemen şu ikisini çıkarayım kutularından. Böyle bir poşet. Burada Maison Mihara Yasuhiro'nun böyle bir kağıdı gibi bir şey var. Bunu da çıkardık. Gördüğünüz gibi bunu da yana alıyorum hemen. Şimdi ben şu kutuyu ben toplayayım. Evet, gördüğünüz gibi şu an karşımızdalar ürünler. Öncelikle yandan görünüşüne bakmak lazım ve burası güzel kalmaz. Zaten modeli biliyorsunuzdur. Erimiş Converse diye geçiyor. Melted Converse. Altı gördüğünüz gibi şöyle yakınlaştırayım. Kalitesini anlayabiliyorsunuz zaten. Dikişlerini göstereyim.
Herhangi bir sorun gözükmüyor. Gördüğünüz gibi tabanı, içindeki poşetini çıkarayım. Daha detaylı bir şekilde tabanı göstereyim. Yine iç dikişleri gördüğünüz gibi. Burada dil kısmını göstereyim. Hatta biraz daha detaylı göstermeye çalışacağım. Yazıları vesaire görüyorsunuz. Diğeri de aynı şekilde zaten. Bunu da ben çıkarayım. Aynen öyle. İçini görüyorsunuz. Şöyle odaklatayım. Aynen öyle. Ayakkabılar önden bu şekilde gözüküyorlar zaten. Şöyle göstereyim. Baya baya güzel duruyorlar. Hele ayaklarını zaten göstereceğim ama. Dediğim gibi hani bağcıkları olsun, içi olsun, dikişleri olsun. Ben herhangi bir sorun göremedim. Yani bayağı flawless gibi duruyor aslında. Kötü bir beş değil. Kaliteli bir beş yollamışlar. İç tarafını yine göstereyim. Dediğim gibi herhangi bir sorun göremedim ben. Elimi alacağım şöyle. Dediğim gibi bunlar kırk beş numaralar ve biraz chunky bir ayakkabı zaten gördüğünüz gibi. Dolabınızda olması gereken bir model. Birkaç tane rengi vardı, ben özellikle bu rengi seçtim. Daha klasik ve daha hoş duruyor bence. Daha streetwear için çok daha uygun bir ayakkabı. Görüyorsunuz yanlarını falan. Ben herhangi bir sorun göremedim. Ben bunu bir ayağıma giyip geleyim hatta, bekleyin. Bu arada bahsetmeden geçmeyeyim. Bu ayakkabının Converse ile hiçbir alakası yok. Yani Converse'in ayakkabısı değil, aklınızda olsun. Çünkü genelde öyle yorumluyorlar. Neyse, şimdi bunu giyiyorum. Evet, şimdi ayağıma giydim ve ayağımda böyle duruyorlar. Yandan göstermeye çalışayım. Zaten şu an çok anlaşılmaz büyük ihtimalle çünkü normal bir normal bir çorap var ve normal bir şort var. Böyle bir kombin yapmaya falan uğraşmadığım için çok anlaşılacağını düşünmüyorum ama yandan böyle duruyorlar. Çok çirkin bir duruş yok. Çok tatlı duruyor aksine. Zaten çok güzeller. Şimdi bunu geri masaya alayım. Geldik şimdi geri masaya. Kutudan bu arada herhangi bir karttır vesaire bir şey çıkmadı. Sadece poşetleri ve ayakkabının kendisi çıktı. Yani ne bekliyordum onu da bilmiyorum ama. Her neyse, dediğim gibi ayakkabılar güzel. Ben bayağı beğendim. Ve pişman olacağınız bir beşte göndermiyorlar. Bundan emin olabilirsiniz. Dediğim gibi tekrardan kanala abone olmayı unutmayın. Clubkickz'e tekrardan çok çok teşekkür ederim. Daha fazlası için zaten kanala bakabilirsiniz. Yakında çok çok daha fazla gelecek. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.